Taner abi diyor ki terliyorsun diyor. Korktuğumuzdan değil, birlikte olmaktan terliyoruz. Sevgimizden terliyoruz, kucaklaşmaktan, öpüşmekten, birlik, birlikte olmaktan terliyoruz. Daha önce bahsettiğim gibi e, bu partimizin e, demokrasi şölenleri e, bizim asıl hedefimizin önüne geçmemeli. E, burada Türkiye genelinde de tüm ilçelerimizde de ilçe başkanlıkları ve neticesinde il başkanlıkları e, sonucunda Cumhuriyet Halk Partililer oy verecek, Cumhuriyet Halk Partililer aday olacak, Cumhuriyet Halk Partililer de seçilecektir. Bu anlamda seçilen bizim başımızın tacıdır. Ee, bununla birlikte şunu da kısaca söylemek istiyorum. Kısaca söylemek istiyorum. Çünkü bilmesi gerekenler bilmediğini hissettim. Biz belediyeye işe aldığımız personelin yüzde yetmiş beş, yüzde seksenini bu aileden aldık arkadaşlar. Bu aileden aldık. Yüzde yetmiş beş, yüzde seksenini bu aileden aldık. Sonra şuradan başlayayım daha doğrusu. Ben Cumhuriyet Halk Partisi olmasa belediye başkanı olamazdım. Bunu bir yere koyalım. Bunu, bunu adaylığım sürecinde ve başkan olduktan sonraki bütün günümün bütün saat, dakika ve saniyelerinde hep kendi kendime tekrarladım. Hep kendi kendime tekrarladım. Cumhuriyet Halk Partisi olmasa ne ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı olabilirim, ne de herhangi birisi Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı olabilir. Tabii ki insanların toplumda beğenirlikleri, sevilirlikleri, tanınırlıkları önemlidir ama Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük, Türkiye'nin en büyük partisidir. En eski partisidir. Dolayısıyla bunu hiçbir zaman unutmadım ve unutmayacağım.